Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ke- kedimi size gösterecektim ama kedim e, tam videoyu başlatacakken kaçtı. O yüzden yani uzun zamandır video atmıyorum zaten. Kanalım e, şey kaldırıldı niyeyse. O yüzden yeni bir kanal açtım. Lütfen abone olun. İki abonem var. YouTube niye kapattığını bilmiyorum ama lütfen abone olun. Kanalım kapatıldı. on beş bu ama daha fazla aboneydim. iki aboneden fazlaydım diğer kana- eski kanalımda. Yani on beş abone falandım. Bayağı videom vardı. Ee, yeni tablet alınca bazı videolar da gitti. Koyamayacağım yeni videolar aynılarını. Birkaçını koydum ama onlar da eski. Söyleyeceklerim bu kadar. Bay bay.